Günümüzde pazarlama takımlarının en çok zorluk çektiği alanlardan birisi de sosyal medya hesaplarının kontrolü ve yönetimi. Bu noktada her sosyal medya kanalının farklı bir yapısı olduğundan dolayı şirket bünyesindeki tüm sosyal medya kanallarını yönetmek oldukça fazla zaman harcayan bir süreç haline geliyor. Zoho Social uygulaması ile bu alanda pazarlama takımlarının yükünü azaltan bir hizmetimiz var. Zoho Social uygulaması şirketinize ait tüm sosyal medya hesaplarını yönetebileceğiniz bir platform. Eğer şirketiniz bünyesinde farklı markalarınız da varsa Zoho Social üzerinden sosyal medya hesaplarınızı markalara ayrılmış bir şekilde de yönetmeniz mümkün. Zoho Social üzerinden tüm sosyal medya hesaplarınız için hızlıca gönderiler kurulabiliyor. Ayrıca Zoho Social üzerindeki gönderim takvimi üzerinden haftalık ve aylık gönderim planınızı da gerçek zamanlı olarak görüntüleyebilirsiniz. Benzer şekilde sosyal medya hesaplarınıza gelen mesajlarınızı yanıtlayabilir, sosyal medya üzerinde trendleri ve gelişmeleri takip etmek için monitör özelliğini kullanabilirsiniz. Burada Zoho Social'ın destekledikleri kanallardan da bahsetmekte fayda var. Zoho Social şu anda Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram ve YouTube'u destekliyor.